Kim?
Tayfur?
Kimi aradın?
Alo, senmısın Tayfur?
Ya sen...
Tayfur?
Ne diyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun öyle?
Alo, senmısın Tayfur?
Benim Tayfur.
Tayfur senmısın lan?
Ulan ne diyorsun ben?
İyi misin itoğluit?
Değilim, değilim.
Tayfur senmısın lan?
Benim, benim lan.
Alo, senmısın Tayfur?
Benim.
İyi misin itoğluit?
Lan ne diyorsun itoğluit ya sen ne konuşuyorsun benden ya sen öyle?
Tayfur senmısın lan?
Benim, benim. Benim ulan.
İyi misin itoğluit?
İtoğluit sensin ne diyorsun öyle ulan?
Tayfur?
Doğru konuşsana. Getirme.
Tayfur?
Ne?
Tayfur?
Ne?
Tayfur?
Ne?
Tayfur?
Ne o?
Alo, sen misin Tayfur?
Ha? Benim Tayfur.
İyi misin itoğluit?
Değilim itoğluit. Ben değilim.
Tayfur?
Efendim?
Tayfur?
Ha?
Tayfur?
Ne var?
Tayfur?
Ne diyorsun?
Tayfur?
Önlüğün koru ya ne var ya lan?
Alo, sen misin Tayfur?
Ha? Benim ulan ben. İt benim ne, ne konuşuyorsun ne diyorsun ne?
Tayfur sen misin lan? İyi misin itoğluit?
Lan be itoğluit sensin.
Tayfur?
Kapatırım ulan.
Tayfur?
Ne var?
Tayfur?
Ha?
Tayfur?
Ne var? Önlüğün koru ya ne var ya lan?
Alo, sen misin Tayfur?
Ha? Benim ulan ben.
İyi misin itoğluit?
Ben değilim itoğluit. Ben değilim tabii.
Tayfur senmısın lan?
Ben değilim ulan it. Terbiyeli konuş ulan. Kapatırım.
İyi misin itoğluit?
Beşleni ya.